Bir ev sahibi olmak. Düşünsenize, binlerce insan için bu hayalin gerçekleşmesi tamamen şansa, yani bir çekilişin sonucuna bağlı. Bugün Bitlis Tatvan'daki yedi yüz konutluk bir projenin ardındaki matematiği ve şans oranlarını hep birlikte masaya yatırıyoruz. Bakalım rakamlar bize ne anlatıyor? Her şey işte bu rakamla başlıyor. Tam iki milyon sekiz yüz elli beş başvuru. Bu sadece bir sayı değil, değil mi? Her biri bir ev umuduyla bekleyen binlerce aile, binlerce insan demek. Bu yoğun talep, rekabetin ne kadar çetin olacağının da ilk işareti aslında. Denklemin diğer tarafında ne var peki? Sadece yedi yüz konut. Neredeyse üç bin başvuruya karşılık yedi yüz ev. İşte bizim de temel sorumuz tam olarak bu. Bu sınırlı sayıdaki konut bu kadar çok insan arasında nasıl dağıtılacak? Şans kimden yana olacak? Şimdi bu yedi yüz konut öyle tek bir büyük çekilişle dağıtılmıyor. Sistemin kendine göre kuralları var. Belirli gruplara öncelik veren kotalar işliyor. Gelin şimdi bu kotalar nasıl bölünmüş, oyunun kuralları neymiş ona bakalım. Bakın, bu halka grafik bize büyük resmi çok net gösteriyor. Konutların yüzde kırkı, yani en büyük pay, diğer dediğimiz kategoriye ayrılmış. Emekliler ve gençler yüzde yirmişer pay alıyor. üç ve üzeri çocuklu ailelere yüzde onluk bir dilim verilmiş, engelliler ile şehit aileleri ve gaziler de yüzde beşer paya sahip. Yüzdeleri bir kenara bırakıp net rakamlara baktığımızda tablo daha da anlaşılır hale geliyor. Diğer kategorisi için iki yüz seksen, emekliler ve gençler için yüz kırkar konut var. üç çocuklu ailelere yetmiş, engellilere ve şehit bölü gazi ailelerine ise otuz beşer konut ayrılmış. Bu da demek oluyor ki her kategorinin kendi içindeki şans oranı bambaşka olacak. Sistem kademeli işliyor. Yani herkes aynı anda aynı torbaya girmiyor. İlk olarak öncelikli kategoriler kendi çekilişlerini yapıyor. Bu onlara ilk başta sadece kendi havuzlarında yarışma fırsatı tanıyor. Analize en eşsiz, en özel kategoriyle başlıyoruz: şehit aileleri ve gaziler. Çünkü bu kategori diğerlerinden tamamen farklı bir dinamiğe sahip ve sistemin nasıl işlediğine dair bize çok önemli bir ipucu veriyor. İşte işin ilginç yanı tam da burası. Bu kategori için ayrılan konut sayısı otuz beş. Peki başvuran kaç kişi var? Sadece on. Yani basit bir matematik, başvuran sayısı mevcut konut sayısından çok ama çok daha az. E, durum böyle olunca ne oluyor? Bu kategorideki herkes çekilişe bile girmeden doğrudan ev sahibi oluyor. Kazanma şansları tam yüzde yüz. Peki o artan yirmi beş konuta ne olacak? İşte o konutlar birazdan bütün denklemi değiştirecek. Bu yirmi beş konutu aklınızda tutun, çok önemli. Tabii bu yüzde yüzlük şans herkes için geçerli değil. Şehit ve gazi kategorisi dışındaki diğer öncelikli gruplar için durum farklı.
Onlar için bir çekiliş şart. Yani engelliler, emekliler, gençler ve çok çocuklu aileler ilk olarak kendilerine ayrılan kontenjanlar için kendi aralarında bir yarışa girecekler. Ve işte sistemin en karmaşık ama en ilginç kısmına geldik. İlk çekilişte kazanamayanlara ne oluyor? Oyun onlar için bitiyor mu? Hayır. İkinci şans dediğimiz bir mekanizma devreye giriyor ve bütün denklemi değiştiriyor. Kural aslında çok basit. Kendi kategorinizdeki ilk çekilişte kazanamazsanız elenmiyorsunuz. Sistem sizi otomatik olarak alıp diğer kategorisinin büyük final havuzuna aktarıyor. Bu da tabii öncelikli gruplara müthiş bir avantaj sağlıyor. Sürecin akışına şöyle bir adım adım bakalım. Önce her öncelikli grup kendi içinde çekilişini yapıyor, tamam. İlk turda kazanamayanlar belirleniyor. Sonra bu kişiler doğruca diğer kategorisi havuzuna ekleniyor ve en sonunda da bu birleşmiş, devasa hale gelmiş havuz için nihai çekiliş yapılıyor. Bu kademeli sistemin en büyük etkisi nerede görülüyor? Tabii ki diğer kategorisinde. Bu kategori sadece kendi başvuranlarını değil, aynı zamanda diğer tüm öncelikli gruplardan elenip gelen yüzlerce kişiyi de kapsar hale geliyor. Rakamlar durumu çok daha net anlatıyor. Diğer kategorisindeki bin üç yüz on beş kişinin yanına kimler ekleniyor bir bakalım. Gençlerden dört yüz yetmiş bir, üç çocuklulardan üç yüz altmış sekiz, engellilerden yüz altmış sekiz ve emeklilerden yüz otuz sekiz kişi daha geliyor. Ve işte nihai havuzun büyüklüğü tam iki bin dört yüz altmış kişi. Düşünün, başlangıçta bin üç yüz on beş kişilik bir grup diğer kategorilerden gelenlerle neredeyse ikiye katlanıyor. Bu devasa kalabalık final çekilişindeki rekabetin ne kadar yoğun olacağını bize şimdiden gösteriyor. Peki tüm bu sürecin sonunda her bir kategorinin nihai kazanma ihtimali ne oldu? O iki aşamalı sistem baştaki oranları tamamen değiştirdi. Şimdi gelin nihai sonuçlara, yani gerçek şans oranlarına bakalım. Bu grafik var ya, sistemin yarattığı farkı tek başına özetliyor aslında. Bir tarafta emeklilerin nihai kazanma şansı yüzde elli altı buçuk. Diğer yanda diğer kategorisindekilerin şansı sadece yüzde on iki nokta dört. Aradaki o devasa uçurumu görüyor musunuz? İşte bütün analizin özeti bu tabloda. Şehit ve gaziler yüzde yüz şansla ev sahibi olmayı garantiledi zaten. Onları yüzde elli altı buçukla en avantajlı grup olan emekliler takip ediyor. Gençlerin toplam şansı yüzde otuz iki buçuğa, engelliler ve üç çocukluların şansı da yüzde yirmi yedi civarına yükseliyor. Listenin en altındaysa en zorlu rekabetin yaşandığı diğer kategorisi var. Onların şansı sadece yüzde on iki virgül dört. İyi de bütün bu yüzdeler, bu rakamlar gerçek hayatta ne anlama geliyor?
Bu istatistikleri somutlaştırmak için gelin harika bir benzetme kullanalım. Bu, şans oranlarının ne hissettirdiğini anlamamıza çok yardımcı olacak. İşte bu benzetme her şeyi özetliyor. Emekli kategorisinde olmak, yarı dolu bir otobüse binmeye çalışmak gibi bir şey, şansınız neredeyse yarı yarıya. Diğer kategorisinde olmaksa en yoğun saatte tıklım tıklım dolu bir metrobüse binmeye çalışmak gibi yer bulma ihtimaliniz çok daha düşük, yaklaşık sekizde bir. Bu analizden çıkaracağımız temel noktalar şunlar. Sistem bazı gruplara kesin ya da çok yüksek avantajlar sağlarken en kalabalık olan diğer kategorisi en zorlu koşullarla karşılaşıyor. Ve o ikinci şans mekanizması öncelikli gruplar için gerçekten de kritik bir rol oynuyor. Ve son olarak bu analiz bizi gerçekten düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyor. Belirli gruplara avantaj sağlayan bu kademeli sistem şansın dağılımını adil kılıyor mu? İşte bu rakamların ötesinde üzerinde düşünmeye değer bir soru.